Değerli arkadaşlar, şu kareye bir müddet bakmanızı rica ediyorum. Hepiniz bu kareyi hatırlıyorsunuz. Herkül'de Twitter hesabında, X hesabında paylaşılmıştı. Altında Hoca Efendi son eserinin ismini seçerken Fütüvvetin Nurlu Yolu diye yazılıydı. Bu kareyi görür görmez Hoca Efendi'nin entelektüel biyografisi seminerinde olan bütün arkadaşlar heyecanla tarihe şahitlik etmiş olan o kağıdı arzuladık. O kağıdı görmeyi arzuladık hep birlikte. Acaba diğer alternatif isimler nelerdi? O isimlerin içerisinden neden bu ismi seçti? Sadece yanına bir tık mı attı yoksa ilave bir şeyler mi yazdı? Merakıyla ve sağ olsunlar Cemal Türk Hocam o kağıdı sizlerle paylaşmamızı istedi bugün. Üzerinde bizzat Hoca Efendi'nin nurlu ifadesini eklemiş olduğu kağıt. Kırık Testi 21 isim alternatifleri. Bizim dünyamız, peygamberler yolu, bizim yolumuz, kendi yolumuz, fütüvvet yolu, olanlar ve olması lazım gelenler, olanlar ve olması gerekenler, bizim çizgimiz, düşünce ve aksiyon çizgimiz, imtihan ve hakta sebat. Ve Hoca Efendi fütüvvet yolunu seçmekle kalmıyor. Yanına nurlu ifadesini ekliyor ve ben ilk sorumu bununla alakalı soracağım Cemal abi. Neler hatırınıza getiriyor nurlu ifadesinin eklenmesi?
Kerim Hocam, öncelikle bu güzel program için haddimi aşarak sizleri takdirimi ifade etmek istiyorum. Bütün gayret eden ekibi, arkadaşları, programa katılanları, sunanları, dinleyenleri inşallah Cenab-ı Hak hasenat kefelerine kaydettirmiş olsun. Abi kitap ismi olarak alternatifler hazırlanırken her biri Kırık Testi'nin her bir cildine isim olabilir bunlar. Mesela bir önceki kitabımız Işık Karanlığı Boğarken, Işık Karanlık Devre Daimi. Ondan önceki Işık Karanlığı Boğarken ya da Dert Musikisi, İstikamet Çizgisi, Buhranlı Günler ve Ümit Atlasımız, Diriliş Çağrısı, Mefkure Yolculuğu, Vuslat Muştusu, Ümit Burcu. Abi bunların her biri Kırık Testi'nin her kitabına isim olacak konular. Çünkü o genel muhtevayı hakikaten çok iyi yansıtan isimler. Hocamıza kitabın muhtevası gözden geçirilip arkadaşlar alternatifler hazırlıyorlardı. Hazırlananlardan bir tanesi de bu Fütüvvet yolu idi. Fütüvvet makalesinde hocamız zaten onunla alakalı da zannediyorum Serpil hocaların, Peyruze hocaların çok güzel Kalbin Zümrüt Tepeleri ve Fütüvvetin Nurlu Yolu arasındaki ilişki, Kalbin Zümrüt Tepelerine giden yol Fütüvvet yolundan geçiyor diye çok emek verilmiş bir sunum yaptılar. Gerçekten ben de çok yani benim takdirim bir şey değil ama çok takdir edilecek güzel bir çalışma ortaya koymuşlar. Orada da görüldüğü gibi Fütüvvet makalesinin girişinde de hocamız fütüvveti birçok dinamiğin bir araya geldiği bir manalar ve dinamikler haritası ifadesini kullanıyor. Haritada çok farklı renklerin fevkalade ahenkle böyle çok güzel bir nakış meydana getirmesi için kullanılan bir kelime. Hazreti Üstad da yeryüzünü bazen harita olarak Esma-i İlahi'nin iç içe girift tecellilerinin bir arada görünmesinde harita kelimesini de kullanır. Bütün bunlardan hareketle bilhassa Fütüvvet makalesinin girişindeki kerem gibi, seha gibi, iffet gibi, takva gibi, emanet gibi, sıdk gibi gibi deyip ucunu açık bırakıp sanki kalbin zümrüt tepelerini bir manada ifade etmek gerekirse Fütüvvet makalesi hepsini ihtiva ediyor gibi. Hani Kur'an kaynaklı Yusuf Aleyhisselam'la alakalı geçiyor, Hazreti Musa Aleyhisselam'la alakalı geçiyor, Kehf suresinin girişinde geçiyor. Çok üzerinde durulan bir husus. Buradan hareketle bu kitapta da bütün bu temel dinamikleri bir araya getirmesi itibariyle fütüvvet yolu da denebilir diye düşünüldü. Arkadaşlarla düşündük. Hocamıza arz edeceğimiz alternatifler içine onu da yazdık. Fakat işte orada da sizin de işaret ettiğiniz gibi biraz önceki hocamızın şeyinde kağıtta da görüldüğü gibi evet, fütüvvet genel manada tarih boyu hep kullanıla gelmiş bir kavram. Kur'an kaynaklı, hadis kaynaklı. Efendimizin Hazreti Ali'ye feta demesi Kur'an sünnet kaynaklı kullanılmış bir kavram. Ama günümüzde Hazreti Üstad'la Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ile ayrı bir açılım sağlanmış. Yolda ayrı bir derinlik, ayrı bir çeşni, ayrı bir buğut kazanılmış. Hocamız da o mevzuyla alakalı mülahazalarını ortaya koyunca o yolda, tarih boyu işlenmiş o yolda apayrı bir derinlik, farklı bir çeşni, farklı bir renk, farklı bir tat, farklı bir buğut meydana gelmesi itibariyle nurlu kaydını koymuş. Yani gerçekten hocamızın bize en son armağanlarından bir tanesi bu kitabın ismi oldu. Biraz önce de işte görselde onu görmüş olduk.
Efendim çok
Bütün o mana ve dinamikler haritası ve onun düşünce ve aksiyon ile pratikte temsil edilmesi itibariyle gerçekten bütün bir hizmeti de ifade eden çok cami, Kur'an ve sünnet kaynaklı muhteşem bir kitap ismi oldu hocam.